altmış beş yaş üstü her dört yetişkinden birinin her yıl düştüğünü duyduğunuzda hiç şaşırdınız mı? Bu endişe verici bir istatistik ve daha da endişe verici olanı. Çünkü bu düşmeler öyle basit olaylar değil. altmış yaş üstü kişilerde düşmeler yaralanmaya bağlı ölümlerin önde gelen nedenidir. Ancak neredeyse hiç düşmeyen yaşlılardan oluşan dikkate değer bir grup var. Öyle bir istikrarla hareket ediyorlar ki sanki gizli bir sırrı keşfetmiş gibi hissediyor insan. Bugün bu insanların yürüyüşlerinde yaptıkları yedi ince ayarlamayı keşfedeceksiniz. A. Geriatri alanında önde gelen uzmanlar tarafından onaylanan ancak kamuoyuyla nadiren paylaşılan öneriler. Peki, dördüncü teknik? Muhtemelen günde onlarca kez yaptığınız bir şeydir bu. Ama farkında olmadan bunu tersten yapıyor olabilirsiniz. Because siz veya sevdiğiniz biri düştüyse veya küçük dengesizlikler fark etmeye başladıysanız dinlemeye devam edin. Yapar ve taca. Sonunda yürüyüş şeklinizi nasıl değiştireceğinizi ve dengeyi ikinci doğanız haline getireceğinizi tam olarak öğreneceksiniz. Delaş, Kiha Forsele, günlük işlerinizi daha fazla özgüvenle yaptığınızı hayal edin. Kaha. Klastan ho, te. Tekrar tökezleme korkusu olmadan. Eğer bu ipuçlarını faydalı bulursanız lütfen bunları ihtiyaç duyabilecek başkalarıyla paylaşmaktan çekinmeyin. Kim bilir, e belki de hayatınızı değiştirecek bir kazayı önleyebilir. K D A K D A S A B K Q T K R A. Sizi yetmiş iki yaşında emekli bir mühendis olan Thomas'la tanıştırayım. altı ay içinde üç ciddi düşüş yaşadı. Bunlardan birinde kalçası kırıldı. K S K Aho. Hastanede uzun süre kalmak ve acı dolu bir iyileşme süreci.
E, kendi deyimiyle tam bu noktada bağımsızlığından tamamen vazgeçmesi gerekebileceğini anladı. Tom Teyde, Kızı, oğlunun evde güvende olmayacağını düşünerek kendisine bir huzur evi arıyordu. Ancak Thomas'ın fizyoterapisti ona denge algısını tamamen değiştiren bir dizi teknik gösterdi. Bir yıl içinde sürekli düşme korkusundan tekrar düşme korkusuna geçti. La Köy torunlarıyla orta zorluktaki patikalarda yürüyüşlere çıkıyor. Bu dönüşüm şans veya sihir sonucu değildir. Clark'la Hızla ikinci doğanız haline gelen yeni bir yürüyüş biçimini benimsemenin sonucudur. Melaariske son iki yılımı geriatristlere, fizyoterapistlere danışarak geçirdim. Ah, ya, ya. Ve en iyi tıbbi kurumlardaki araştırmacıların dengeyi anlamaları için. Bokaklahma. Bazı yaşlı insanların seksenli veya doksanlı yaşlarına kadar inanılmaz bir hareket kabiliyetini nasıl korudukları. Yöntemleri ne karmaşıktı ne de zaman alıcıydı. Bele. Bu sadece günlük hareketlerin bir kısmını değiştirmekten ibaretti. H. T F L Q S Q. Bunları uygulamaya koyduğunuzda dengenizde hemen bir iyileşme fark edeceksiniz. Bunları uygulamaya devam ederseniz uzun yıllar ayakta kalmanızı sağlayabilirler. K D X B B. Başlamadan önce kısa bir not. Yürürken yere bakma eğilimindeyseniz belki de engebeli kaldırımları fark etmek için. Veya dağılmış nesneler, yalnız olmadığınızı bilin. Pek çok kişi bunu en iyi niyetle tehlikeden uzak durma umuduyla yapıyor. Ancak uzmanlar sürekli aşağıya bakmanın düşme riskini önemli ölçüde artırabileceği konusunda uyarıyor. Ah, kao. Çünkü başınızı öne doğru eğersiniz, omuzlarınızı yuvarlarsınız ve vücudun doğal dengesini bozarsınız.
Yani yürüyüşle ilgili ilk ipucumuz ayaklarınız değil, gözleriniz. Bakışınızı düzeltmenin en kolay yolu terapistlerin üç nokta taraması adını verdiği yöntemi uygulamaktır. Ayak parmaklarınıza veya doğrudan önünüzdeki zemine bakmak yerine bakışlarınızı önünüzdeki üç ila dört buçuk metre ileriye yöneltin. B A, samam, ha, hatuma. Bu ilk noktanız. T K B M, Bu, herhangi bir tümseyi veya engeli fark etmeniz için size yeterli zamanı verecektir. A ve çevresel görüşünüz, nesneleri kendinize daha yakın görmenizi sağlayacaktır. Tamam. İkinci nokta, daha ileriye hızlıca bir göz atmak. Örneğin ufuk çizgisine doğru veya koridorun sonuna doğru her birkaç saniyede bir. Bu hafif yukarı bakış omurganızı düzeltmeye ve öne doğru kamburlaşmanızı engellemeye yardımcı olur. Taçak ta. Üçüncü nokta, belirli bir yer değil, çevresel görüş alanınızdır. Başınızı sürekli çevirmeden çevrenizin farkında olmaya çalışın. Sanki birincil dikkatiniz öne doğru yönelmiş olsa bile, yanları tarayan içsel bir radarı harekete geçiriyorsunuz. Thomas, ilk başta bunun kendisine doğal gelmediğini itiraf etti. Yere bakmazsa düşüp düşeceğinden korkuyordu. Ancak birkaç gün sonra daha dik durmaya, daha rahat nefes almaya ve kendine olan güvenini artırmaya başladı. Tuvalet. Araştırmalar bu bulguları doğruluyor ve ileriye bakarak yürüyen insanların daha az sallanırlar ve ani değişikliklere daha hızlı tepki verirler. Aha, Ali. Ancak ileriye bakmak bulmacanın sadece bir parçası. Tuedel. Bakışlarınızı sabitledikten sonra dikkate almanız gereken bir sonraki faktör ayaklarınızın yere nasıl bastığıdır. Papa, ka, wow! Parkta yürüyen küçük bir çocuğu izlerseniz topuktan ayak parmaklarına kadar güzel ve akıcı bir hareket fark edeceksiniz. Roki, Morocco, önce topuk yere değer, sonra ayak yumuşak bir şekilde ayak parmaklarına doğru yuvarlanır. Ya la Yaş ilerledikçe birçok kişi bu akışkanlığı kaybeder ve ayakları düz bir şekilde yere basar veya bazı durumlarda ayak parmakları önde yere basar. Da, vala, aha, ta. Ne yazık ki bu iki alışkanlık da sizi yalpalamaya daha yatkın hale getirebilir. O, doğal yürüyüşümüz topuktan ayak ucuna doğrudur. Her adımda topuğunuzu hafifçe yere koyarak başlayın. Ardından ayak parmaklarınızla itmeden önce ayağınızın dış kenarı boyunca yuvarlayın. Keyifli ilk başta aşırı gibi görünse de sonuçları hemen görülür. Dizlerinizi veya kalçalarınızı sallamayan daha dengeli ve şok emici bir adımın keyfini çıkaracaksınız. O, A, T, W. Thomas bir süre neredeyse ayaklarını yere vurarak yürüdüğünü itiraf ediyor. Düz adımlarının dengesini bozabileceği hiç aklına gelmemişti. Terapistinin tavsiyesine uyarak yavaşlamaya ve kasıtlı olarak topuklarını yere vurmaya çalıştı. Sonra kor ayağınızı yavaş yavaş yuvarlayın. La bakma, bakwa, kokla, ma, makka, ko. İlk başta garip geldi ama birkaç hafta sonra tamamen doğal gelmeye başladı. K, K, H, T, T, K. Ünlü rehabilitasyon uzmanı doktor James Richardson, topuk hareketinin ayak parmaklarına doğru eklemleri korur ve önemli dengeleyici kasları harekete geçirir. Böylece düşmelere yol açan ani hareketlerin önüne geçilmiş olur. Eğer artrit veya ağır adımların rahatsız edici olmasına neden olan ayak ağrısı çekiyorsanız, yuvarlanma hareketine vurgu yaparken daha kısa adımlar atmayı deneyin. Genellikle daha yumuşak yüzeylerde başlamak faydalıdır. Örneğin etkiyi azaltmak için halı kaplı bir koridor. Bakayım ama iyi bir ayak yerleşimi ve iyi bir görüş hattı olsa bile Denge sisteminizin sıklıkla devre dışı kalan bir diğer önemli kısmı ise göbeğinizdir. Çekirdek egzersizleri dendiğinde insanların aklına genellikle spor salonunda yapılan yoğun mekik veya plank egzersizleri gelir. Ah, ancak yürüyüş stabilitesi için hareket ederken gövdeyi hafifçe devreye sokmak daha önemlidir. Leğen kemiğinden göğüs kafesine kadar bir ceketi kapattığınızı düşünün. Bu hafif yukarı ve içe doğru hareket maksimum çabanızın yaklaşık yüzde yirmi ila yüzde otuzunu temsil edebilir. Bu da nefesinizi kısıtlamadan kendinizi biraz daha güvende hissetmenize yetecektir. Ahe, Thomas yıllarca karnının sarkmasına izin verdi. Bu da onun alt sırtına ve kalçalarına ilave baskı yapıyordu. Karnını hafifçe kasmaya başladığı anda aradaki fark, sallanan bir sandalyenin gevşek bir cıvatasını sıkmak kadar belirgindi. Birket, her şey daha sağlam görünüyordu iyi anlamda. Evin her yerine küçük renkli çıkartmalar yapıştırarak içini germeyi unutmadı. Her birini fark ettiğinde zihninde duruşunu kontrol ediyordu. Biraz bilimsel bağlam istiyorsanız Ulusal Yaşlanma Enstitüsü T L K H gövde gücü ile düşmelerin azalması arasındaki bağlantıyı kapsamlı bir şekilde belgelemiştir. Merkez kaslarınızı kasarak denge kazanırsınız ve aniden kaymanız veya tökezlemeniz durumunda toparlanma yeteneğinizi geliştirirsiniz. Deste A. Şimdi kollarınızın ne kadar önemli bir rol oynadığından bahsedelim. Ha, eğer hiç yürümeye başlayan çocukların yürüyüşünü izlediyseniz, kollarının doğal olarak bacaklarına zıt yönde sallandığını fark etmiş olabilirsiniz. Ancak birçok yaşlı insan farkında olmadan bunu yapmayı bırakıyor. Tabii kollarını yanlarına sarkıtırlar, bir şeye tutunurlar ya da gövdelerinin önünde çaprazlarlar.
Ma, daikoabat. Bu sizi doğal dengeleyici sistemden mahrum bırakır. E, e, Sağ bacağınız öne doğru hareket ederken sol kolunuz öne doğru sallanmalı ve bunun tersi de geçerli. Bu rastgele bir hareket değil, vücudunuzun bir mekanizmasıdır. Gövdenizin dönüşünü dengelemeye yardımcı olur ve böylece sabit kalırsınız. Kollarınızı sallamazsanız belinizin daha fazla dönmesi riskiyle karşı karşıya kalırsınız. Bu da ağırlık merkezinizin bozulmasına neden olur. Thomas omuzlarını gevşettiğinde dirseklerini hafifçe büktüğünü fark etti. Teparika ve hafifçe ileri geri hareket etmesine izin verince bütün yürüyüşü daha dengeli görünüyordu. Aşırıya kaçmaya gerek yok. Uzmanlar dirseklerinizi yaklaşık kırk beş derece bükmenizi öneriyor. Önemli olan kollarınızı önünüzde sallamamanızdır. Bir yandan bir yana sarkaç gibi sallansınlar. Michigan Üniversitesi'ndeki araştırmacılar normal kol salınımını yeniden kazanmanın yaşlılarda düşme riskini yüzde otuza kadar azaltabilir. Katılımcılar ayrıca kendi momentumlarıyla savaşmadıkları için daha az yorgun hissettiler. Bu bizi ayaklarınıza ve giydiğiniz ayakkabılara getiriyor. İtahahe yaşlandıkça ayaklarımızda iki önemli değişiklik meydana gelir. Yüzey değişikliklerini tespit etmemize yardımcı olan sinir uçları daha az hassas hale gelir. Ve yıllarca sert ayakkabılar içinde kalınması sonucu ayağın küçük kasları zayıflar. Lex'te bu faktörleri bir araya getirdiğinizde zemin hakkında daha az bilgi alan ayaklar elde edersiniz. Ve zemin engebeli olduğunda uyum sağlama güçleri daha azdır. Lapa, ha, okey. Ayrıca birçok kişi kalın, aşırı yastıklı ayakkabılar giyiyor ama a, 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 b, h, ekstra dolgunun daha iyi destek sağladığına inanmaktadır. H, L, K, H, Y. Ancak bazı ayak uzmanları bu ayakkabılara denge engelleyiciler adını veriyor.
Çünkü ayağın altındakini algılama yeteneğini azaltırlar. Top Thomas kalın, süngerimsi tabanlı bir çift ayakkabı giydi. Düşmeleri önlemek için mükemmel olduklarını düşünüyorlardı. O K A Terapisti bu ayakkabıların şaşırtıcı olduğunu söyledi. Yani duyusal bilginin değerli bir kaynağını keserek onun istikrarını bozuyordu. Bu ince ama esnek bir ön ayak, alçak ve geniş bir topuk, ayak tabanından en fazla bir inç veya daha yüksek ve güvenli bir kapatma, bağcıklı veya cırt cırtlı düşündüğünüzden çok daha faydalıdır. Thomas, zemini daha iyi hissetmesini sağlayan ve iyi destek sağlayan ayakkabılara geçtiğinde, çakıl veya çimenli patikalar gibi engebeli yüzeylerde çok daha dengeli hissettirdi. Ayaklarınızı güçlendirmek için basit bir rutin de mevcut. Ayak parmaklarını açma gibi egzersizleri içerir. Ayak parmaklarınızı mümkün olduğunca açın ve bu pozisyonu birkaç saniye koruyun. Sadece ayak parmaklarınızı kullanarak bir havluyu yere buruşturun veya ayaklarınızla bilyeleri alın. Potapto. Podiatric Medicine dergisinde yayınlanan altı haftalık bir çalışma yüzde otuzluk bir iyileşme gösterdi. Kappa, bu egzersizleri düzenli olarak uygulayan yaşlı yetişkinlerde denge puanları. Katılımcılar ayrıca yüzeylerde kendilerini daha güvende hissettiler. Ha, örneğin kalın halılar veya iki tip fayans arasındaki geçişler. K hareket konusunda uzmanlaşmış bir ayak uzmanı olan Doktor Emily Splal, her ayağın yaklaşık iki yüz bin K T K dik durmanıza yardımcı olan sinir uçları. Ayaklarınızın yere daha sıkı tutunmasını sağlayarak hem dengenizi artırabilirsiniz hem de ayak yorgunluğunuzu azaltabilirsiniz. Bir diğer yaygın hata ise ayak pozisyonunun çok dar yapılmasıdır.
Dengesiz bir insanı gözlemlediğinizde ayaklarının görünmez bir merkez çizgisini geçtiğini fark edebilirsiniz. İp üstünde yürümeye benzer. Evet, yapılabilir ama sizi destekleyen tabanınızı kaybedersiniz. Ayaklarınızı kalça genişliğinde açarak gövdenizi destekleyen sağlam bir dikdörtgen oluşturursunuz. Orta birçok yaşlı insan farkında olmadan daha dar bir yürüyüş şekli benimsiyor. K, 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 K. Özellikle kaldırımlarda veya kalabalık caddelerde, belki alışkanlıktan veya düşme korkusundan. K, K, D, K. Thomas, terapisti ona söyleyene kadar ayaklarının ne kadar yakın olduğunu fark etmemişti. Bu durum onun bir yandan diğer yana sallanmasına neden oldu. Çözüm basitti. Koridorun zeminine kalça genişliğinde aralıklarla iki şerit ressam bandı yapıştırmak. Her gün birkaç dakika bu çizgiler arasında yürüyecek şekilde kendini eğitti ve birkaç hafta içinde bu yeni, daha geniş duruş otomatik hale geldi. Eğer uzun boyluysanız biraz daha geniş bir tabana ihtiyacınız olabilir. K K D M A O R kalça veya diz probleminiz varsa rahat ettiğiniz genişlikte başlayın ve kademeli olarak ayarlayın. K K K. Görsel hile, ayaklarınızı çaprazlamadan iki paralel ray üzerinde yürüdüğünüzü hayal etmektir. Bu yaklaşım Johns Hopkins Üniversitesi laboratuvarlarında incelendi. Araştırmacıların sabit bir tabanın yanal salınımları yüzde kırka kadar azaltabileceğini keşfettikleri yer. Aha! Haydi, bu da düşmekten korkan herkes için çok büyük bir kazanımdır. Ya, ha, ha. Bir denge uzmanına göre bu fark tek başına yan düşmeleri önleyebilir. Tavke. Bu da sıklıkla omuz veya baş yaralanmalarına neden olur. Ki la, bir diğer önemli unsur ise adımlarınız arasındaki geçişlerdir. Yani bir eylemden diğerine hızlı geçişler. Ah!
Düşmelerin çoğu düz bir çizgide yürürken gerçekleşmez. O, o. Bunlar, örneğin bir sandalyeden çok hızlı kalkmak gibi hızlı değişimler sırasında ortaya çıkar. Bu hal, koridorda keskin bir dönüş yapmak veya halıdan fayansa geçmek. Bunlar riskli olabilen geçiş anlarıdır. Çünkü denge sisteminizin uyum sağlaması için ekstra bir saniyeye ihtiyacınız var. Thomas, yön değiştirmesi gerektiğinde hızlı bir şekilde dönüş yaptığını hatırlıyor. Terapisti ona kısa bir mola vermeyi, dengeyi sağlamayı ve sonra yeni yöne doğru ilerlemeyi öğretti. O, bu bilinçli yaklaşım ilk başta yavaş görünebilir. Ancak alıştığınızda o neredeyse fark edilmez ve takılma riskini önemli ölçüde azaltır.